Merhabalar arkadaşlar. Şimdi Tuana bir şey aldı. <laughs> Bir şey.
Büyük bir şey böyle.
Kocaman bir şey. Ve şimdi
Azra da bundan aldı. Açıp şey yapacak.
tembellik.
Evet.
Şimdi Tuana'dan izleyeceğiz.
Sen aç.
Önce ben mi?
Tabii ki.
Tabii benim daha küçük.
<laughs>
Düşünsenize öğretmenim ve sinirlendiğimde böyle masaya bunu koyuyorum.
Mod değiştiren ahtapot.
Evet.
Aynen ahtapot.
Sinirlendiğim an böyle. Sonra
<laughs> Çok tatlı bu arada.
böyle.
Çok tatlı. Genelde hangisi? <laughs> İdmanda bu.
<laughs> Genelde bu.
İdmanda bu.
Hmm. <laughs>
Evet. Hazır mıyız? Bütün Türkiye bu anı bekliyor. Çok merak ediyorum.
Bu arada korkularını söyler misin önce?
Ne gibi? Heh. Dergi çıkmasından çok korkuyorum. Veya hani yazılı bir şey. Çünkü buranın alfabesi farklı. Ama bilmiyorum yani. Artık çıkarsa da çevire çevire okuyacağız. Ama para verdik ya.
Ve Yunanca ya.
Dın dın.
Dın dın. Dın dın. Tek tek aç.
Bu ne lan? <laughs> Bu ne? Bu ne? Sayı saymayı mı öğreneceğim?
Harfler var, rakamlar duruyor. Burada birinin telefon numarası var.
Hayır, oyun.
Allah kahretmesin.
Tam kanalım oydu. Hadi bak.
Oyun sonra ya ama ya ilkokul birinci sınıf ne bekliyordum ki poşetten hani ben 17-18 yaşında insanım.
Sen sayıları öğren. Saati öğren, tamam mı sen?
1, 2,
1, 2, 3, 4, 5.
Ay hayır ya, hayır ya.
Hayır. Hayır, olamaz.
Aa, başka bir şey var mı?
Uf, boyama kitabıdır yani, ne olacak? Yok başka bir şey.
Bir tane sert bir şey vardı, bu mu?
Evet. Bundan artık ümitli olayım ya vallahi yani. Euro verdik, Türk lirası vermedik. Şunu at git abi, bunu kime vereceğiz? Çok ya.
Ne çıktı yine poşet. Bundan çok şey çıktı. Kalem.
Kalem. Dalga geçiyorlar. <laughs> Kalem.
Renkli kalem hem de bak. Şey değil.
Oo. Boyama kitabı.
Normal değil.
Boyama kitabı.
Prenses.
Boyama kitabı. Çok şu anki bu ne? Lastik, lastik, lastik. Bileklik yapma lastiği.
Sonra burada bu ne? Son
Jelibon falan bence.
Jelibonla artık fırlatmak buradan ya.
Bir şey daha var lütfen.
Oyuncak çıktı. Aa. Tatlı mı çirkin mi? <laughs> Anlamadım. Bu ne? <laughs> Ne bu? En azından her zaman benimle kalacak bir şey çıktı.
Evet. Bir daha böyle bir şey almaman gerektiğini anladım.
Allah beni de yani. Sonra gerçekten dalga geçiyor. Alfabeyi bir şeyler yaratıyorlar. Allah beni kahretmesin. Yani ben çok ümitliydim. Şundan fazla arkadaşlar. Muka. İnek demekmiş. Bu dili öğreneceğiz artık zorla.
Allah'tan şey ya, İngilizce.
Uva.
Galiba değil.
Come grande. Diceva un guardando Milano Piazza del Duomo. Anlıyorum.
Anlıyorum.
Ama <laughs> yani bu var ya, evin saati olsun bu ya. Burayı takalım. Çok kötü ya. Çok kötü.
Teknoloji tasarım dersinde yaptım.
Daha kötü. Daha kötü.
Boyalar.
Bu ne, bileklik yapacağım. 2 euroymuş.
Çarpı 2 ile.
Allah kahretmesin, 60 lira. İçinden lastik çıkıyor. Lastikler de çirkin. Bu ne? Bu ne? Lastiklerin şekli mi var? Ben mi yanlış algılıyorum? Şu an psikolojim mi bozuluyor? Psikolojim mi bozuluyor? Psikolojim mi bozuluyor yoksa benim şu an?
Var var. Şekilli lastikler. Bak bu oldu bir şey.
Gözünü seveyim, bu böyle olsun olur. Böyle olsun olur ya. Daha geçiyorlar insanlar.
Bu bir şey oldu.
Soft band, yumuşak bantlar. Çok büyük bir hataydı.
Son pişmanlık neye yarar?
Of of. Takacağız bunları artık ya, ne yapalım.
Bence takmayacaksın. Bunları <laughs> saate geçir.
<laughs> Bu saati yok edeceğim. Resmen buna para verdim ya. Buna para verdim ya. Lütfen şaka olsun. İçinden bir şey çıksın bunun ya.
Aa bak. Çıkıyor bir de bunun şeyleri, biliyor musun?
Aa. Çıkmasa ne yapardık?
Sayıları öğreniyorsun.
Kalemler de zaten jumbo boy. <laughs> Şuna bakın ya. İnsanı çıldırtacaklar. Bak mutsuzluktan tutamıyorum artık ya. Bu da yani bu.
Bak dondurma. Sana dondurma şekli.
Tam yaşıma uygun. Azra bana dondurma.
Hayır, bize garip garip bakanlar herhalde içinde ne olduğunu bildikleri için.
Şununla bir zaman geçer aslında ya.
<laughs>
Kaç yaşında kız ne almış?
Hadi bunu açalım.
Ben bunda tutuklu kaldım yalnız.
Tutuklu kaldım.
Bunun üstüne çok konuşmamız gerekiyor.
Bir de renkli renkli bak, renkleri de öğreniyorsun.
Oo.
Söyle kızım, bu hangi renk?
Pembe. <laughs> Lastiklerime bakın. Ayşen çok küçük olsa Ayşen'e verirdim de Ayşen ne der, mal mıyım ben der yani bunlara karşı. Anı kalsın diyeceğim, ne anısı kalsın bunlar.
Bir daha böyle şeyler almama. Şey artık sürpriz kutu mu o mu denilen şey o diyecek.
Gerçekten. Oo. Bir de hani arkadaşlar Türkçe de değil.
Sürpriz kutu değil.
Türkçe olsa gerçekten.
Bak ejderhalar gördün mü?
Ya ben inanamıyorum ya. Vallahi inanamıyorum. Çok eğlenceli gözüküyor.
Ne bu?
Zar. Piyon.
Bu ne?
Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Şuyum şu an. <laughs> Şu an buyum. İnanamazsınız ama buyum yani. Bir iki burada. Tombala bu arada bence. Ya da yani ne yapacağız? Yılan.
Elma.
Bu bir Yunan oyunu mu?
<laughs> Bak seninkinden.
Aynısı. <laughs> Ay çok sinirim bozuldu. Azra çok sinirliyim şu anda. 5 euromu geri verin.
Paramı geri ver. Paramı geri ver.
Sadece buna 5 euro verdim şu an.
Ay bir de lütfen. <laughs>
4.99 euro bu. Bu bir saat. Ama bu yani. Şaka gibi ya. Buraya alsam mı? Gerçekten bence anı kalmalı. Baktıkça kendime dalga geçerim. İstanbul'da. Hele şu bence çok mistik. <laughs> Bu çok mistik bir saat. Hepsinin felsefesi var. Mesela bu lastiklerin ne?
Önemli olan düşünebilmek.
Hayatın karmaşasının içinde olan renkleri.
Her nesnenin aslında bir boşluk olduğu. Yani biz de bir... <laughs>
Ben zaten bomboşmuşum, bunu anladım.
Ben aslında yok.
Ya of, bunlar ne ya? Şaka olsun. Poşete para verdim bence ya. Vallahi poşete para verdim.
Poşeti saklarsın.
Saklayacağım. Bunu belki boyarım ya. Hemen boya kalite kontrolü. Çok kötü. <laughs> Çok kötü. Rezalet ötesi. Arkadaşlar şimdi bir şey diyemiyorum yani. <laughs> Cümle kurma yetimi kaybettim. Çok üzgünüm çünkü. Ama bu saat çok mistik. Çok sanatsal. Hani bu çıktı. Dedim Allah seni kahretmesin.
Bundan sonra bakmadı zaten.
Onu gördüğümde anladım zaten yani böyle bir şeylerin kötü gideceğini. Lastikler bir zaten haykırıkta. Şu oyunu bari anlasak oynardık.
Sayılar var.
Yılanlar var. Biz yılan mıyız?
Meyveler var.
Bu kadar.
Ama sanki anlasak oynarız ya.
Bir. Bence hepimiz buradayız. Zar atıp ilerliyoruz. Bu kadar basit. İki tane daha var.
3 nerede?
Burada sarılar görünmüyor ama. Sarının üstüne beyaz mı yazılır? <laughs> Bu renkli ama bak bunun yine bir şeyi var.
Çok para harcamışlar ona böyle rengarenk yapmak için.
<laughs> Bak çıkıyorlar da lütfen.
Nasıl kandım buna? Nasıl kandım?
İşte insanlar nasıl dolandırılır? Ben de hep böyle dolandırılıyorum diyor.
Ben de burayı dolandıracağım. Şu bardağı <laughs> Türkiye'ye götüreceğim. Görecekler. Göreceksiniz Yunanlar. Var ya sizi mahvedeceğim. Yürü git ya. Şu bari güzel böyle.
Hadi gel bunu oynayalım.
6.
<laughs>
Aa, Azra abla.
Bir.
3. Sen kal. İyi başladık, kötü gidiyor. Moralim daha ne kadar bozulabilir? <laughs> Sen var ya biliyorsun ya. Nereden şey olacağını biliyorsun. Hile var. Hile var. Bu hayatın mutsuz olmak için yapılan bir komplo. Şaka gibi. Atmayın kalsın orada ya.
Altı çıktı. Aa gidiyor.
Reklam ya. <laughs>
Lan ben sarıydım.
Beni oynatabilirsin.
Ben galiba seni oynattım. Ve ben yanlış yere gittim lan. Ben buraya gideceğim.
Hayır.
40.
Evet. Biz yanlış yaptık.
41. Biz ne yaptık?
<laughs> Biz böyle 24 40.
Sen benim önümde seçin.
Bir daha baştan o zaman.
Ben orada bir şeyler derken sen hile yaptın.
<laughs> Ben gözümü açtım. Bir daha oynayalım o zaman.
Ya öf, devam et. Zaten seni geçeceğim. Şimdi 6 geliyormuş.
Oh. Reklamlar. <laughs> Oo.
Oo, 6 geldi.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Gel benim yanıma. Ay, ay, <laughs> atamadı.
Az geldi mi daha? Yılanlardan da göremiyorum ki neredeyiz. Nerede? <laughs> 6. Oo, kısmetim açılıyor bak.
Önüme gel.
3, 4, 5, 6.
Çok önüme geldin.
6. Hayır. Buradaydım.
Neyse. 75'e 6 ekle.
81.
Matematikte öğretiyor bak.
3. <laughs>
Aa, 1.
Var ya geçeceğim şimdi.
Oo, 6.
Oo, 1, 2, 3, 4, 5, 86. 86 numara.
3.
Hadi bir 6 daha gelsin. 2.
Altına 6. 2.
Of kovalıyorsun beni gerildim.
Lan geçecek beni.
Allah.
Ay düşüyor. <laughs> Yok.
Nerede?
Ben 91'deyim, o 92'de. Ah düştü. Bunu saymayayım. <laughs>
5.
5.
Hayır.
3, 4, 5. Bu arada saymayayım dedim ama 6 gelmişti yani. Düşük geldiğinden demedim.
Aa, kaybettim.
2 gelirse hala şansım var. 3 geldi.
İşte hayat böyledir.
99'dayım. Hala geçebilirsin. 2.
0 var mı? 106. Evet. Tebrik ediyoruz Azra Akbulut'u reklamlar.
Şey. <laughs>
<laughs> Yaklaşan kabus. Evet. Çok zevkli bir oyundu ya. Ben böyle kaliteli bir oyun oynamadım hayatımda. Şuna bakın. Bence kesinlikle böyle oynanmıyor. Kesinlikle böyle oynandığını düşünmüyorum.
Bence öyle oynanıyor. Başka nasıl oynanacak?
Bu yılanlar niye var o zaman? Dekor mu?
Dekor. İlgi çeksin çocukların diye.
Çok çocukların çocuklar.
Sen bir çocuksun yavrum. Oy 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 oy.
Çok üzgünüm ya.
<laughs> Tamam, başka bir şey söylemek istiyor musun?
Hiçbir şey söylemek istemiyorum.
Kapatayım.
<laughs> Çok üzgünüm.
Lanet olsun bana.
Lanet olsun valla. Yani. Adam alırken değişik baktı. Oradan anlamam gerekiyordu. Yani gerçekten gitti paralar. Gerçi çok da vermedim yani. Çok verdim mi?
Arkadaşlar biz oyunu çok yanlış oynamışız. Vallahi Tuana dedi, abla dedi, yok dedi ya, bunun başka bir şeyi vardır dedi. Gerçekten de varmış. Şimdi mesela burada yılanlar ve merdivenler var ya, bu oyunun adı da yılanlar ve merdivenlermiş zaten. <laughs> Mesela burada 13'e geldin, 13'e geldin hop yılan seni yiyor ve sen hop paşa paşa 4'e gidiyorsun. Burada da 8, 8'e geldiğinde mesela 30'a gidiyorsun. İşte burada 28'e geldin 50'ye gidiyorsun. Ne bileyim 87'ye geldin hop 10, 31'e düşüyorsun falan. Böyle. Tuana bir daha oynayalım mı?
Oynayalım. Daha oynayalım. 6.
6. Güzel geldi.
Tam ortasındayım.
Bir şey yok bence. Şu an hiçbir şey yapma.
Bir şey olmuyor.
1.
Güzel ilerliyorum.
Bu arada internetten baktık ve 15 euro fiyatmıştı az önce.
<laughs> Biz ne kadar?
<laughs>
Yani çok ucuza aldık. Tek bu adam akıllı bir de <laughs> bu.
Bir, bu ne lan?
Nasıl bir his?
Kırmızılıkta bir şey var herhalde.
Evet. 13.
Tık yedi beni.
Buraya gidiyorum.
4'e gidiyorum.
Ha. Bak işte şu an oyunun keyfi çıkıyor. Gözümüz ne öyle olmaz ki.
Evet. <laughs> Ben 4'teyim, o 22'de. Neyse ben bir merdiven geleceğim dur.
Evet, sen buradan buraya gelince gelince.
2. Merdiven. Oha 47'ye geçti, ben 6'dayım. 6.
Çıkıyorum ben yine.
Hayır o aşağı.
Ha doğru. <laughs> Ben dolandırıcı gibi.
<laughs> 1, 3. Merdiven.
Oho!
23'ten 76'ya gittim. <laughs>
İşte. Benim hayatım niye böyle iyi başlayıp kötü bitiyor? Ben anlamadım ya. Ben kaybettim. <laughs>
Hayır hala yılanlar beni yiyebilir. Yılana geldim.
Buradasın.
80 kaç? 80'den 43'e düştüm.
<laughs> Yılana geldim. Nerede? Heh.
Niye ben yılana geliyorum? Bak adalet yerini buluyor hayatım.
<laughs> Oo.
Hızlıca yükselenler düşüyor. 3. Of.
Bir anda yükseldik bak.
66'dan 89'a gitti arkadaş.
Hayat da böyledir ya. Deyip şuradan.
1.
Ananı satayım.
58'e git. Hala benim önümdesin. Ben 50'deyim.
Aa.
97'den 58'e düştü ama hala benim önümde.
Var mı?
4. 66.
Ulan hayatım.
89.
<laughs>
Ve şöyle bir şey var. Sen de uç merdivenden gel yanıma. Senin geçtiğin yollardan ben geçiyorum. Bu hayat felsefesini
Evet.
demek birilerini takip ederek. Bakalım kazanacağım mı kaybedeceğim mi? Bak bu da benim için bir ders.
Ananı. <laughs> Öldük ya. Vallahi öldük. Gittik yani. Yine Azra Akbulut kazandı.
Ve arkandan gelip seni geçtim. Bu demek oluyor ki ben şu an hocamın arkasından geliyorum ve çok iyi yerlere geleceğim.
Bu nasıl buna bağladın ya?
<laughs> Nasıl vurdum hayat?
Nasıl bağladın buna? Benim şeyimle şu an felsefem. Hani götür kalk bıraktın gittin falan. Neyse oynanır bu ya.
Senin felsefen ne biliyor musun? Uzat daha. Her şey olabilir.
Evet.
Orada bitirme.
Evet sanırım. Nasıl katlıyorduk bunu? Bunu.
Oynanır.
Oynanır bu arada.
Güzel.